Merhaba değerli takipçilerim. Bugün de bölgemizde yeni dikilen bir nar bahçesi ile hurma bahçesi arkadaşlar. Nar ağacı geç yetiştiğinden dolayı, hurma ağacı da biraz daha erken yetiştiğinden dolayı bir boş bir dolu. Bir de artık hangi ürünün daha iyi satış pazarı olacağını bilemediğimizden dolayı arkadaşlar artık üreticiler tamamen şaşkınlık içerisinde ürün dikimi yapmaya başladılar artık. Burada da 1,5 metre arayla şu şekilde görüyorsunuz nar ağacı. Hemen devamında hurma ağacı arkadaşlar. Bir boş bir dolu vaziyette böyle hurma ve nar ağacı dikimi yapılmış arkadaşlar. Burası da Dayım Ali Girgin'in bahçesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bahçede şu anda hiçbir şekilde ot da kalık değil. Bu sene burası Transvalya şeftali bahçesiydi arkadaşlar. Transvalya şeftali sökülerekten yerine bu ağaçların dikimini yapmayı düşündüler ve ektiler arkadaşlar. Artık şeftali ve nektarinde satış pazarı her geçen gün biraz daha azalıyor arkadaşlar. Yani dikim çok, tüketim az oluyor. Tüketiciye varana kadar maliyetlerin artarak gittiğinden dolayı ne tüketici ürüne kavuşabiliyor ne üretici istediği paraya malını satabiliyor arkadaşlar. Gerçekten arada çok böyle bir dengesiz fiyat istikrarı var arkadaşlar. Hiçbir şekilde yani üreticiye sorduğun zaman üretici kana alıyor. Tüketiciye sorsan pazardan bu sene bir defa olsun ne şeftali alabildik, ne nektarin alabildik, ne karpuz alabildik diye böyle serzenişte bulunuyor. Bu aradaki dengesizliği sağlayanlara devletin acilen bir çözüm bulması lazım. Yani bahçeden çıkan bir ürünün tüketiciye vardığındaki fiyatın ikisinin arasındaki fiyat farkını gerçekten çok iyi araştırılması gerekiyor arkadaşlar. İkisinin arasındaki bu fiyat istikrarını sağlayamazsak yani ve de günümüzde şu anda asgari ücret de gerçekten çok insanların alış maliyetinin altında kaldı arkadaşlar. Asgari ücret de gerçekten sıkıntıda. Ama yani en azından bu aradaki fiyat istikrarını düzgünce sağlayabilirsek arkadaşlar, o zaman belki bir şey olabilir arkadaşlar. Şu anda yani daha bu iki aradaki fiyat istikrarını bir türlü tam anlamıyla sağlamış değiliz arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz bakın arkadaşlar, geçen seneden kalma pancarlarımız vardı. Pancarların şu anda tohumları burada döküldü kendiliğinden. Pancar aynı ıspanağın bir benzeridir arkadaşlar. Çok güzel böreği olur. Bakın şu şekilde yetişmiş bir tane pancarı görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Ayrıyeten burada turp görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın turplar yetişmeye başlayık. Şu şekilde turplarımızın görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın turp. Artık bunların da son zamanı geliyor arkadaşlar. Şu anda yani şu şekilde turp, pancar, arada tek tük ıspanak tohumu var arkadaşlar. Ispanak yani bu şekilde arada bir kış ürünlerinin de yetiştiğini görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Bakın şöyle turplardan da çekelim de artık turplar bundan sonra göbeklenmeye başlar arkadaşlar. Tohumlanmaya başlar. O yüzden şu şekilde 5-6 tane de turp çekiyoruz arkadaşlar. Yemek için. Yani anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Ama ağaçlar gerçekten bu yıl iyi bir bakımla güzel bir seviyeye geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın ağaçların şöyle gövde kalınlığına bakın arkadaşlar. Yani gövdeler de çok güzel oldu. Gözleri görüyorsunuz bakın arkadaşlar, çok güzel gözler var şu anda gelişen şu şekilde. Yani nar ağacı zaten arkadaşlar 3 yıl 3,5 yıl daha bundan ürün beklenemez arkadaşlar. Ama hurma 2 yıl içerisinde burada Allah'ın izniyle ürün hasat edilecek seviyeye gelir arkadaşlar.
Bu şekilde bahçemiz şurada 15 dönüm nar, hurma bahçesi olaraktan yetiştirme ve üretim yapmaktayız arkadaşlar. Dayımın bahçesi. Beni izleyip beğendiğiniz için teşekkürler. Buradan tekrar bahar ayı gelirken beraber yeni videolarla sizlere yardımcı olacağız arkadaşlar. Şu anda bölgemizde yağışlar da görüyorsunuz, hava şu anda yağışlar da var. Yoğun bir şekilde yağış sistemine de girdik arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın.